Direnç sıcaklık grafiği aşağıdaki gibi olan L malzemesi kullanılarak sürgülü bir reosta yapılmıştır. Bu reosta ile ampulün iç direnci ihmal edilen pil ve bağlantı kabloları kullanılarak şekildeki devre kurulmuştur. Devredeki reosta çeşitli sıcaklıklarda çalıştırılarak ampulün parlaklığı gözlemlenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi süper iletkenlik mevzusunu bilmemiz lazımdı bu soru için. Süper iletken ne demekti arkadaşlar? Süper iletkenler kritik sıcaklıkta akıma direnç göstermeyen devre elemanlarıydı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz üzere T C'yi zaten burada vermiş. Kritik sıcaklıktan sonra zaten bakın direncin sıfır olduğu grafikte de ne oluyor? Belli oluyor zaten. Şimdi yorumlayalım bakalım. T C'den büyük bir sıcaklıkta, şimdi T C'den daha büyük bir sıcaklıkta süper iletkenlik yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla süper iletkenlik olmadığı için direnç sıfır değildir. Reosta sürgüsünü bir yönünde çekersem hemen şimdi direncin de şeyini hatırlayalım. Direnç neydi arkadaşlar? R eşittir Rho çarpı L bölü A'ydı. Buradaki Rho'muz öz dirençti. L'miz burada uzunluktu arkadaşlar. A'mız burada kesit alanıydı hatırlarsanız. Ee, şöyle düzgün yazalım. Kesit alanıydı. Şimdi sürgüyü çektiğimizde L'yi değiştiriyoruz. Doğru orantılı olduğunu görebiliyorsunuz. Sürgüyü bir yönünde çekersem direnci arttırırım. E, direncin artması demek akımın azalması demek e, arkadaşlar. E, pardon birden ikiye çekiyormuşuz. Pardon arkadaşlar. birden ikiye çekiyorsak sağa doğru çekiyoruz. Sağa doğru çekiyorsak burada direnç azalıyor. Akım artar. Akım arttıkça da parlaklık artar. Bakın bunu aldık direkt. T C'den büyük bir sıcaklıkta yine süper iletkenlik yok. Dikkat et. T C'den büyük bir sıcaklıkta ampulün ışık verebilmesi için devrede pile gerek kalmaz. Arkadaşlar devrede pil olmazsa, bir akım kaynağı olmazsa, bir üreteç olmazsa neden ampul ışık versin? Vermez değil mi arkadaşlar? Bakın yanlış. T C'den küçük bir sıcaklıkta, T C'den küçük bir sıcaklıkta artık ne vardır arkadaşlar? Süper iletkenlik vardır. Süper iletken olduğu için hiçbir direnç göstermez. Sen reostayı birden ikiye, ikiden bire çeksen de ampulün akım değişmediği için, direnç değişmediği için parlaklığı ne olmaz? Değişmez. Bunu da alacaktık. C seçeneği olmuş. iki bin yirmi dört A Y T sorumuzun cevabı.